Yıllarca, bin yıllarca kadınlar bütün toplumsal sorunlara öncülük yaptı. Analığı analık hukuku yapan, analık makamını analık makamı kılan da onun toplumsal öncülüğüdür, toplumsal sorunlardaki öncülüğüdür, sözüyle güç olmasıdır. Sözüyle bütün sorunlara güç olacak gerçekliği ortaya koymasıdır. Her şeyden önce sorunlara çözüm olma ve bunun öncülüğünü yapma gücüyle biz de bugün ülkemizde ne yaşanıyor, neler yapabiliriz diye, var olan sorunlarımıza nasıl çözüm bulabiliriz diye de tartışmamız gerekiyor. Bu inanç aynı zamanda barışın, dayanışmanın, birlik olmanın, dirlik olmanın inancıdır. Bu felsefeyi biz bugün nasıl yaşatırız dememiz gerekiyor. Çok uzakta değil. Şu an Suriye'de Arap Alevileri büyük bir katliam altında. Dürziler şu an bu katliamla karşı karşıya. Büyük bir soykırım bu. Çok uzağımızda değil, bu coğrafyada buna hafızalık etti. Daha 100 yılını doldurmadı Tertele. Yanı başımızda yaşanan bir soykırıma da bu noktada kulak vermek zorundayız. Oradaki Aleviler, Alevi canlar, HTŞ dediğimiz cihatçı bir topluluğun saldırısı altında soykırımla yüz yüzeler. Büyük bir katliam var, çok diri bir katliam. Orada kadınlar kaçırılıyor, çocuklar kaçırılıyor, öldürülüyor. 2 yaşındaki çocuğun öldürüldüğüne tanıklık ettik. Nasıl ki burada Tertele sürecinde Laç Deresi kana bulandıysa, orada da aynı şekilde Akdeniz'de, yani Lazkiye'nin etrafında aynı şekilde ölü bedenlere denk geliniyor. Bunların hepsi de Arap Alevi canların bedenleri. Demek ki halen bu kıyım bitmemiş, halen bu kıyım sürdürülüyor ve yanı başımızdaki bu cihatçı topluluk halen Alevileri hangi toplulukta olursa olsun büyük bir tehlike olarak görüyor. Halen yok sayıyor. Halen tek millet diyorlar, halen tek din diyorlar. Bunun dışında da hiçbir şeyi kabul etmeyerek çok açık göz göre göre bu yüzyılda da katliamı yapıyorlar ve buna sessiz kalınıyor. Buna karşı bizim de burada yapılan soykırıma ses olmamız gerekiyor. Buradaki canların da bu soykırıma hayır diyen bir birlik, bir dayanışma ortaya koyup buna da ses olması gerekiyor. Buradan da seslenelim. Biz Suriye'de yaşanan Arap katliamına, Suriye'de kaçırılan Arap Alevi kadınlarına, katledilen Arap Alevi kadınlarına, canlarına karşı sesimizi yükseltiyoruz ve buna karşı duracağımıza, buna karşı birlik olacağımıza, buna karşı direnişin sesini yükselteceğimize ve buna izin vermeyeceğimize buradan haykırıyoruz. Bunu da buradan dile getirelim. Bu canlar bunun topluluğu olsun.